Herkese günaydın. Bugün bir şantiye, hem şantiye hem atölye vlogu çekeceğiz. Acayip bir boynum tutuk. Şimdi ofise geldim. Yağmur alacağım. İnşallah gelmiştir. Gelmemiş de olabilir. Yağmur da normalde her gün erken gelir. Bugün geç gelesi olmuş. Nasıl bir cümleyse. Gelesi, geç gelesi. Yağmur alacağım. Şu ofisin yan tarafındaki bir parktaymış. Atla Yağmur, günaydın.
Günaydın.
Ne haber?
Günaydın.
Dedim zaten her gün erken gelen insan bugün geç geliyor. Ve şu anda bir vlog çekiyorum.
Ve hani ve 15 dakika erken geliyorum yani bir de normalde.
Onu açman lazım ama. Evet. İşte buna ne diyoruz? Murphy kanunları. Eğer bir toplantı varsa geç kalınır yani.
Aynen.
Günaydın yeniden.
Merhaba Mine. Bugün ne yapacağız?
Bugün önce şimdi gideceğiz fabrikaya. Erhan'ın atölyesinden kendi fabrikamıza aldığımız ürünlerin work'ünü kendimiz yapacağız. Bir müşteriye çünkü TV ünitesini onların mevcut olan TV ünitelerini dönüştürürüz diye konuşmuştuk. Ve onu dönüştürmek için bir plan program çizeceğiz. Daha sonra bir de şantiyeye uğrayacağız. Mobilyacının yarım bıraktığı saçma işlere bakacağız. Çok canım sıkkın. Belki bu boyun tutulmam o yüzden. Yani gerçekten gece falan sinirden uyuyamadım. Ondan sonra tesisatçı uğradı şimdi oraya. Bir de onunla görüşeceğiz. Böyle sabah erken saatlerinde bu işlerimizi halledelim ki öğleden sonramız rahat olsun. Öğleden sonra da önemli güzel bir toplantımız var. Böyle bahsettiğim böyle garip Eskişehir'e İstanbul'a benzettiğim trafikler var. Mesela burası Zincirlikuyu trafiği. Aynı orası gibi. Çünkü köprüye çıkışın olduğu yer. O bir tane sahil trafiği var. Gerçekten çarşının o tarafa doğru çıkan. Eskişehirli olanlar çarşı ne demek bilirler. Merkez. Ama Eskişehir'in bence en güzel günlerinden biri. Dün yürüyüşe falan da çıktık. Yeşillik, su, nehir acayip güzeldi. Instagram'a bir fotoğraf ekledim hatta. O yüzden burada yaşamak keyifli. İstanbul'dan sonra burası o kadar güzel geliyor ki. İstanbulluları özendireyim mi? Ama iç mimarlar gelmesin. Yeteri kadar iç mimar var şehirde. <laughs>
İstanbul'u kıyasla zaten bu piyasa yani çok az.
Ya çok ilginç. Ya evet, İstanbul'da çok iç mimar var bu arada. Ben şey diye düşünmüştüm. Her 5000 kişiye bir iç mimar düşüyor herhalde İstanbul'da. Eskişehir'de rakam 10.000'de bir falan olabilir.
Ama Eskişehir'de de çok yani. Dün bir öğle yemeği yediğimiz bir yer var. Bu yine organize sanayinin oradaydı. Adam iç mimarsız yaptım falan dedi böyle. Ama iç mimar yapsaydı daha güzel olurdu tabii dedim. Daha havalı olurdu. Ama tabii burada önemli olan şey şu. Her mekan iç mimar yapmalı mı yapmamalı mı? Sonuçta bu bir maliyet mi? İç mimari hizmeti aldıktan sonra karlılığı artacak mı artmayacak mı? Buna bakmak lazım. Eğer karlılığı artmayacaksa iç mimari hizmet almak sadece görsel olarak kişiyi tatmini yapar. Ama ben hep şey taraftarıyım. Bir iç mekan yapıyorsa bir işletmeci mutlaka bunun karşılığını almalıdır. Yani ya kullanıcı kitlesini değiştirmek istiyordur mekan terbiyesi yaparak ya da karlılığını arttıracaktır. Fonksiyonel olarak orada daha az eleman çalışmasını sağlayabilirsiniz iç mimar bir organizasyon düzenleyerek. Bu sebepten dolayı bunu zaten ayrı bir videoda anlatacağım. Arabada oluşacak ivmelenme boynumda ağrı yapıyordu. Doktora böyle anlatacağım.
Aa,
Tabii araba birden hızlanıp ivmelenince o ivmelenme boynumda ağrı yapıyor. Fizik biliyor olmak bunu böyle açıklamamı gerektirdi.
İç mimarın çektiği acılar.
Ya bu stres ağrısı ya. Bu Erhan, bu Erhan. <laughs> Bu ağrının adı Erhan. Mobilya Erhan. Şimdi Erhan'la da görüşürüz. İnşallah gelir. Saat 9'da gel dedik ama ben geleceğini zannetmiyorum. Ne diyorsun Yağmur?
Yani bir işim var önceden işte baksana mı uğrayacakmış, ne yapacakmış, bir şeyler alacağım dedi ama hani biraz geç kalabilirim dedi o yüzden. Bilmiyorum. Çok net konuşmadı.
Neyse ararız. Gelmez tabii ki yani. Gelmeyecek. Oradaki kendi ustalarımızla halledeceğiz artık. Yapacak bir şey yok. Ya gerçekten böyle vlog çekeceğiz ama bazı yerlere böyle bipleyeceğim şey olarak.
Evet.
Yani gerçekten.
No, aynen. O normal bence o kadar. Evet.
Sözde Eylül ayında ben tatildeydim. Hiç çalışmayı düşünmüyordum Eylül'de. Eylül'ün 14'ü bugün. Ya yok, yarın yokum ben net.
Bence de.
<laughs> Böyle deyip yarın gene burada şantiyeye gidiyoruz. <laughs> Yarın yokum, kesinlikle yokum, gelmeyeceğim. Ofise adım atarsam ağzıma tükürün falan diye. Ama
Ve geldi.
geleceğim <laughs> tabii ki diye. Başka çarem yok. Yine ümitlenme. Kendimce planlar yapıyorum işte. Bahçeye bir leğen doldurup ayaklarımı sokarım falan <laughs> diyorum.
Çocuk havuzu kurarız.
Havuz niyetine şöyle şıp şıp ses yapsam yeter diyorum yani.
Şu tarafa doğru gidince de Estü.
Evet, bir gün Eskişehir Teknik Üniversitesi İç Mimarlık bölümüne falan gidip orada da bir vlog çekeriz.
Estü'nün kampüsü. <gasps> Evet, çok güzel olur.
Aynen, süper olur. İyi üniversitelerden biri ve güzel, iyi eğitim verdiklerini düşünüyorum. Bize gelen çünkü stajyerlerden anlıyoruz. Mesela bu sene Hacettepe'li vardı, Kocaeli vardı, ana Eskişehir Teknik Üniversitesi vardı. Yani gerçekten üçü de çok iyi çocuklardı. Eğitim seviyeleri ve entelektüelite seviyeleri yüksek. Farklı. Organizenin kavşağından girdik.
Gelmek üzereyiz.
Son 5 dakika. İçmimar olmaya nasıl karar verdiniz? Puanım buna yetti. <laughs> Espri şaka. Ortaokuldan beri böyle gerçekten iç mimar olmak istiyordum. Abim de mimardı. Ayrıca bir vlog çekeceğim. <laughs> Başka bir videoda.
İç mimar olmak isteyenler özel.
İç mimar okuduktan sonra hangi yolları izlemeliyim, hangi donanımlara sahip olmalıyım gibi bir video çekeceğim. Mesela Yağmur da inanılmaz donanımlı bir arkadaşımız. O yüzden ofiste onunla birlikte sohbet edince falan çok fazla şey öğreniyorum. O yüzden Yağmur'u çok seviyorum. Çok çıkar ilişkisi gibi mi oldum?
Yay.
Çok öğrendiğim için mi çok seviyorum acaba seni Yağmur? Yoksa gerçekten çok tatlı bir insan olduğun için mi çok seviyorum? Daha bazen böyle bütün organize bisküvi kokuyor. O kadar güzel ki belki şimdi kokuyordur.
Ya.
Bizim fabrika şeyde etinin nasılsa havalandırması ya da şeyleri bizim tarafa doğru galiba. İnanılmaz derecede güzel bisküvi falan kokuyor. Seri kapı üretiyorlar çünkü. Selamun aleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz. Hayırlı sabahlar.
Ne haber?
Merhaba, kolay gelsin.
İyiyiz. O ne bu?
Hangisi Sema? Evet, teşekkür ederim. Sağ ol.
Günaydın, hoş geldiniz. Nasılsınız?
İyi Ramazan abicim sen?
Şükür, elhamdülillah, iyiyim ben de.
Ramazan abi şu Erhan dün TV ünitesi getirdi ya.
Getirdim. Bir saniye rica edebilir miyim?
Tamam.
Hemen projemizi açalım. TV ünitesinde ne yapacağız?
Evet ya.
Ya aynı.
Ben Türk.
Nescafe yok mu ya? Ben sütlü Nescafe alayım.
Sade.
Hı hı. İt niye ki bırakmış gitmiş ya?
Sabah Vallahi Mine Hanım gelecekti dedim. Beklemeyeceksin. Yok abi, müşterim var, bekliyorum dedi. Hatta üretimde görüşmedim. Üretimde yoğundu.
Kaçmış ya. Resmen usta kaçmış yani.
Kaçtığını da adam geri döndü. Arabada bir şeyler çizdi.
Ne?
Sen bir mimar olarak bu rengi beğendin mi? Bu rengi yeni gider mi evde?
Renk güzel de desen çok kötü ya. Renk güzel ama desen iğrenç Ramazan abi.
Ne oldu ki? Herkes millet çok takıyor bunlardan Batıkent'te. Bak canlısı o.
Gözlerim kanadı Ramazan abi.
Bak bir de gel. Bir boya olarak bakacağım gözden kaldı gel. Bir de bu nasıl?
Renk mi?
Renk olarak evlerde gider mi şu renk?
Şu gri olan mı?
Şu.
Güzel gider Ramazan abi.
Modeli nasıl onun?
Bence bunun modeli daha güzel ondan.
Bak bir bunu yaptım buraya. Bu modelle beraber. Tamam mı? Renk olarak bir de renk onu.
O renge bayıldım. Bence bu renk daha çok gider.
Tamam, evlerde işte.
Çünkü niye biliyor musun? Beyaz lake güneş alınca böyle hafif sararıyor ya. Artık öyle bir sarı değil.
Hı hı.
Şu bejlerden de milletin midesi bulandı.
Bu rengi yaptım. Bir de bunun aynısını canlısını koydum oraya.
Ya bu desen nasıl bir desendir ya? Gerçekten çok mu gidiyor Ramazan abi?
Var kız, gerçekten var. Öyle şunlar var. Batıkent'te ben şeylerde Çamcı'nın hani son cami var ya tam tarafta. Onun orada şeylerde çok taktılar bunlar.
Ha, evet.
Ben oradan gördüm onu şey yaptım.
Allah Allah. Gerçekten ben şok.
Canlısı da bu.
<laughs> Ne diyeyim Ramazan abicim?
Var işte. Diyorum bunları sök git dedim. Benim burada bir tane bunun sistemini bilen adam yok. Tamam abi bak söktü bunları sökmeden git.
Ben şimdi ayarlayacağım Ramazan abi.
Arkamı dönünce bırak.
Bırak bırak, onu açmana gerek yok.
Bu var. Şu var.
Biz şimdi şu aşağıdaki TV ünitesi var ya şu.
Şunu.
Bunun bir boyunu ölçebilir misin Ramazan abi?
Tamam. Tamam. Mustafa gel bakalım. 25.
Tamam, bunu hiç şey yapmaya gerek yok.
225,5 TL.
2.20 bizim ölçümüz biliyor musun?
225,5.
Belli. Ya.
2.20 çizimde. Süper yani olur.
Evet süper. Ramazan abi bunu hiçbir şey yapmadan bunu acil
225,5.
Tamam.
boyayacağız 7036'ya.
Olur bu.
O modülü komple 7000, evet 7036 antrasit mi duvarın kapıların renginde yapalım işte 7036 yapalım.
Antrasit yapacağız. Aynen. Çizimde bu değil.
Efendim yok.
İşte burada.
Süper.
Süper. Aynen. 3 gözlü.
Mustafa şu Yılmaz'ı bir çağır bakayım bir.
2.20.
Ha?
Ramazan abicim senden şöyle bir ricam var.
Tabii.
Bana şu bu cumaya yetişir mi?
Bugün ne?
Salı.
Salı, tamam. Nasıl olmuş kardeşim?
Neyin? Garajın çok güzel olmuş. Çizgileri de çok güzel olmuş. Çok beğendim.
Ya ben yaptım bunları. Tabela astım oraya.
Güzel olmuş, iyi olmuş.
Boya.
Bir de öyle park etmek de iyi olmuş.
Hoş geldin kardeşim. Ha?
İş güvenliği uzmanları mı yapıyor Ramazan abi?
Ben yaptım ben. Ne iş güvenlik? Amerika'da ilk oldu.
Ya her iş Ramazan ya. Senin soyadını değiştireceğiz. Ramazan her iş.
Tabelayı ben astım. Boyaları ben boyadım.
<laughs>
İş güvenliğinden Ahmet'in öküzü gibi ağzını açıp hep ağzını açıp gidiyor. Abi özür dilerim. Bir de 7036 bir küçük kapağımız var.
İkizler ne yapıyor? Büyümüşlerdir ha. Kaça gidiyorlar?
Yani çok küçük tek mat
Bir şey
Hasan Recep.
akrilik olarak alıyorum.
Haytalar mı yoksa akıllılar mı?
Teşekkür ederim.
Hayta.
akıllı.
Akıllı mı? Sana çekmediler yani.
<laughs> Ya ben ne ayrılık falan.
Melek gibisin.
Herhalde canım yani.
<laughs>
Sen, ya şimdi o oldu mu vallahi bu ya?
Şimdi
2 saate 2 saate bir daha dolanır.
I love you Sema.
Kolay gelsin.
Ramazan abi görüşürüz.
güle güle, kendinize iyi bakın.
Görüşürüz. Şimdi ne yapacağız Mine?
Görüşürüz. Şimdi şantiyeye gidiyoruz. Boynu büküklerde bugün. <laughs> Boynu büküklerde.
Benim çocukluğumun geçtiği fabrika aslında burası. Bayağı 14 yaşındayken falan ben burada çalışmaya başlamıştım. Muhasebeyi burada öğrendim. Hatta Sema dediğim kişi de bayağı benden 3 yaş falan büyük galiba Sema. Bayağı birlikte büyüdük yani. 17 yıldır falan burada çalışıyor. Ben 2010'da mezun oldum üniversiteden ama yaklaşık 14 yıldır falan iç mimarlık yapıyorum. Burada ben öğrenciydim 3. sınıftayken bu fabrikada o zaman mobilya üretimine başladım. Babam kapı yapıyordu. Ben de evlerin şeylerini yapıyordum. Mutfaklarını falan, komple ev tadilatları falan o zaman almaya başlamıştım. 3. sınıftayken yanıma bir içmimar falan işe aldım. Ben kendim sanki <laughs> çok matah bir şeymişim gibi. Zamanla bilgi olarak böyle grafiklersek en kısa zamanda en çok bilgiyi o süreçte öğrendim burada. Keşke orada o dönem birlikte olduğumuz değerli hocaları keşke daha fazla dinleseydim. Mesela gerçekten hayatımda en büyük pişmanlık ne deseler kesinlikle üniversite hayatına önem vermemem oldu. Yani aman öğreneyim, geçeyim dersi geçeyim yeter falan deyip böyle hep iş hayatına baktım. Bence hata yapmışım. Keşke üniversiteye, akademik eğitime de birazcık daha önem verseymişim. Öyle organizeyi severim. Yani o fabrikayı ayrıca çok seviyorum. O yüzden bu kadar samimiyiz. <clears throat> Herkes şimdi dışarıdan şey diyebilir. Ay çok vıcık vıcık ilişkiniz var falan diye ama o Ramazan abi benim küçüklüğümü biliyor. Sema ile zaten birlikte büyüdük. Mehmet Ali öyle. Yani oradaki zaten genelde çalışanlar böyle en yenisi 13 yıl falan olmuş orada çalışanlar. O yüzden hepsi ayrı ayrı değerli, sevdiğim ve birbirimize
14 yaşındayken ne yapardın fabrikada?
fatura giriyordum <laughs> sisteme. O zaman ne kullanıyor? Netsis kullanıyorlardı. Fatura giriyordum, irsaliye giriyordum. İşte işçi, işte bordroları öyle şeyler vardı. Onları. Şimdi hatırlamıyorum tabii çok, yani 34 yaşında olduğumu düşünürse 20 yıl önce. Hatırlamıyorum ama maaş aldığımı hatırlıyorum. Asgari ücret o zaman 273 lira olabilir. Çünkü 273 lira aldığımı hatırlıyorum. Erhan burada. Erhan yakalandı. Bir apartman asansör istasyonumuz olmasın.
Olmuş olsun.
Doğru düzgün bir benim yüzümü yıkamamıştım ama avuksu. <laughs> Gerçekten sabunla yıkamamıştım yüzümü. Evet, boğazım çok kötü çünkü böyle eğilemiyorum.
Kolay gelsin.
Selamun aleyküm.
Kolay gelsin.
Ne haber Erhan? Çabuk çıkmışsın fabrikadan.
Vlog çekiyoruz Erhan. Hakkında acayip atıp tuttuk.
Yani.
Tutabilirsin mi diyorsun?
Tabii ki.
Kulplar nerede bir bakayım mı Erhan'cığım?
Serbest. Ya kulplar şunları bulabilirim. Ovaller vardı.
Aa, bunlar güzel.
Biraz
Baksana. Ya küçük siyah dokunuş olduğu zaman odayı tamamlayacak.
Ya o eskinin şeyleri vardı.
Yok yok, onları sevmiyorum ben.
Plastik kulplar gibi, evet, çok kötü duruyor onlar.
Bu çok tatlı olmuş bak. Ramazan abiye şey söylesene. 7036 alacak olan boyadan o yarım litre falan alacaktı galiba. Bir böyle 2 metrekare daha bir yer boyayacakmış gibi alsın. 7036'yı not al da.
Sen şey yap da yapacağım.
İşaretleyelim ya.
He, köşelere yaptım, tamam, anladım.
İnisiyatife bırakmayalım.
Oradan hizaladık.
Böyle yapacağız.
Anladım, köşelere yaptım. Alt dolapları.
İşte yatak başına Erhan sokunca bana bir fotoğraf atar mısın lütfen?
Tamam. Tamam yani.
Sokamazsan da bana öyle de Minan ben sokamadım de.
Yok ya, alacağız yani onun içeri.
Tamam. Gerçekten yani böyle kakılmış gibiyim ya. Çok kötüyüm. Ya biz şu şeyi, şurada bir kutu seramik var. Onu arabaya indirelim. Parkeleri de sonra indirelim. Erhan, parkeleri arabaya atıp götürürsen götürsene. Sonra ya şey yaparız. Çamsan o şeyde aslında Emko'da yeri de.
E tamam, şey Zafer abisi.
Onlar. Onlara bırakılacak.
E tamam, ben götüreyim vereyim isterseniz.
Tamam olur vallahi bırakırsan.
Tamam.
İçmimar seramik de taşır.
Evet, yapacak bir şey yok.
Oturur çizim de yapar. <laughs>
Dışarıdan iç mimarlık çok havalı görünüyor ya. Gerçeği bu.
Gerçeği bu. Evet, şimdi sırada nereye gidiyoruz?
Mesut abiye gidiyoruz. Onda da ayrı bir mobilya konuşmamız gerekecek. Şimdi bak sana geri döneceğiz. Arabaları yok gibi de ben bir bakayım.
Ben şimdi hangisi? Önce şu lakeyi anlatayım ya. Şu. Bu ince çıtalı şeyleri, şuraları. İçlerine led döşenecek. Raflı, full lake. Şu arka tarafta MDF panel.
Kaça kaç bunun ölçüleri?
Mesela bak üstünde dolap var, altında dolap var. Ben sana göstereyim. Bu aşağı kattaki iki tane var. Yani toplamı 617'ye yükseklikte 3 metre.
Bunu MDF'de böyle ince ince mi çizeceğiz yoksa üstüne çakıp bir dolu bir boş mu yapalım?
Yok yok, çakı değil. Hatta onun hazır malzemesi satılıyor. Onu hazır da alabiliriz plakasını. Yeni öyle malzeme çıkmış ya. Böyle şey. Gördün mü sen onları?
Bunu görmedim.
Profil profil. Gösteririm ben sana, atarım. Neyse Mesut abicim.
Ben ona güzel bir çalışma yaparım.
Sen buna bir fiyat ver.
Siz çayı niye içmiyorsunuz ya?
Biz gidiyoruz zaten şimdi.
Hemen geliyorum.
Yağmura çay yok falan dermiş. Mesut abi bunları sana vereyim mi? Ya sana verdim yani, telefonda var.
Var var bende. Ya benim telefon sıkıntılı.
Bunları çıktı olarak mı bırakayım sana?
Sen bana o kağıt şeyli var ya, ne diyorsunuz onu?
Ha, aynen.
Ben alırım oradan.
Tamam.
Bir iki gün içinde alırım.
Mesut abi sen buna fiyat ver de uygulamayı yapacağın zaman çizimini veririm. Sen fiyatını çıkartabilirsin.
Tamam, ben ona göre çıkartayım fiyatını.
Aynen aynen. Sen fiyatına bir bak.
Ya telefon bozulmuş. Sıkıntılar büyüktü. Çözdüm. O gün konuştuk ya seninle.
Çözüldü mü?
Çözdüm ama 27 gün uyku uyuyamadım.
Rahatladın mı? Uyuyamazsın.
Şerefsizlik yaptı. Zaten hepsi şerefsiz onların, biliyorsun.
Neyse dedikodu yapmıyorum. Video çekiyor. Görüşürüz Mesut abi.
Oturma ocağımı incir ağacı gitti.
Kendine iyi bak Mesut abiciğim.
Görüşürüz.
Kolay gelsin.
Sağ olun. Benim bir garipten 130 lira.
Sen bana bugün fiyat ver.
Sıradaki durağımız.
Sıradaki durağımız ofis.
Yaşasın. Selam Marfa.
Selam Asena.
Merhaba, hoş geldiniz.
Selam Aleyna.
Hello.
Oh, ofisim güzel ofisim.
Hala sakatım. Evet.
Ya.
Hala sakat durumundayım.
Sessizlik hakim.
Emre yok.
Huzur dolu ofisiniz.
Nilgün yok.
Bakalım renderlarımızı almış mı? Asılın.
Çok iyi. Hiç burayı bu kadar anlamlandıracağını düşünmemiştim. Şöyle. Daha mı güzel olur acaba? Bilmiyorum. Bayağı iyi olmuş bence.
Evet, renderlarımızı almamış.
Ver ben çekeyim.
Bu gerçek bir dramdır.
Kardeşimi göstermek istiyorum. Bu Asena. Bu kardeşimin minik bebeği yeni doğdu, daha 20 günlük. Kardeşim demeyeyim de ikizim. O da yemek yiyor. Bu şekilde görünmek istemeyebilirdi ama böyle yakaladım.
İyi o zaman. Evet.
Evet, toplantı odasında yemek yiyorlardı.
Tam mekanı ikiye böldü değil mi orası?
Evet. Orası. Yağmur, en sevdiğim Yağmur'un yaptığı şu anda. Bugün de zaten 3.30'da o müşteri gelecek. En çok beğendiklerimden biri o. Burası da ben ve Emre'nin odası. Emre henüz yok, gelmedi. Doktora gidiyorum diye. Şimdi doktora gideyim geleyim, görüşürüz, tamam mı? Kahve pişiyor, yaşasın, gelince içeceğim. Boynuma iğne vurduracağım. Şimdi hastaneden çıkıyorum. Boynuma iğne yaptı doktor. Şey diyor, yani kaslar o kadar gerilmiş ve sıkılaşmış ki böyle iğne girerken kıtır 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 ses çıkarttı. Bütün boynuma böyle ince şeker iğneleriyle boynuma iğne yaptı bir sürü. Umarım şimdi açılır, sanki biraz açılıyor gibi hissediyorum. Ofise geri dönüyorum. Bu da Melike. Ofisimizin ikinci taşı. İlk taşı o, ikinci taşı o.
Yapmayalım o zaman, aynen.
Müşteri geçiyor. Ya müşteri derken Legrand benim eve gidiyor. Umarım yaparlar. Neyse. Ben gidip geliyorum o zaman. Şeye gidiyorum, evime. Legrand geliyor. Hemen iki sokak o zaman.
Ama benimkisi çok.
Çekiyorum azıcık videoyu o zaman. Can abi size, evet aynen.
Niçin?
Paylaşıyorum. Bizim şimdi bir tane YouTube hesabımız var da iç mimarlıkla ilgili vlog yapıyoruz. Normalde iç mimarlık videoları falan da yapıyorduk. Şimdi işte bir tane günlük bugün ne yaptım vlogu var. Vlog diyorlar ona. Hani oluyor ya işte şöyle oldu, müşteriye gittik falan.
Anladım. Portfolyo mu hazırlayacaksınız?
Portföyde sırf böyle şeyine, YouTube'una.
Ha.
Ama evin dışı... <gasps> Vallahi zil çalıyor.
Ali görüntü yok.
Ha, ben ağlayabilir miyim?
Heh, geldi.
Görüntü de geldi.
Cevaplayabilir misiniz?
Oh, süper oldu ya.
Bir konuşabilir. Ali bir konuşabilir.
Kapat. Okey, ben o zaman kaçıyorum. Çok teşekkür ederim. Dışarıdan bir zile basayım mı?
Rica ederiz. Olur.
<gasps> Vallahi çalıyor, süper. Tamam, çok teşekkür ederim. Kaçtım ben. Ya Allah inandırsın, zilimiz var. Böyle kameralı falan insanları görebiliyoruz. O kadar mutluyum ki. Şimdi ofiste bir toplantı var. Hemen acil ona yetişiyorum.
İsyankar ben.
Günümüz bitiyor artık. Son toplantımızı da yaptık. Çok güzel geçti. Çünkü çok kafamızın uyuştuğu ve aynı fikirlere sahip olduğumuz bir müşteriydi. Ona da projemiz bitti. Az kaldı birkaç projesi ve keşfine başlayacağız. Böylelikle bugünün çekimi bitmiş olacak. Ofis biraz eksik, kan kaybı var ama Melikeciğim nasılsın?
İyiyim. <laughs> Bir an şey oldu.
Melike ile YouTube'daki görsellerimizi Melike ile ayarlayacağız.
Videolarımız.
Bu ofisimizin grafik tasarımı Melike'den sorulur ve Instagram'ımızı o yönetiyor. Tanıtayım, Yağmur.
Şimdi Yağmur.
Bugün zaten tanışmıştınız. Arkada da Asena ve Aleyna var. Nilgün ve Emre de bugün yoklar. Yarın gelecekler inşallah. O zaman yarın görüşürüz diyorum. Yarını çekmeyiz galiba. Instagram'dan görebilirsiniz. O yüzden bugünlük bu kadar. Hoşça kalın. Bay bay.
<laughs> Görüşürüz.